Hı.
Şey yapar diyor.
Fatma Hanım, bunu nasıl halledebiliriz?
Efendim? Kredi kartı anlamına gelir diyor.
Hallederiz demiştiniz. Şunu.
Şöyle vereyim.
Şöyle
İyi günlerde kullanın.
İyi günler. Şöyle ablam. Sayı istiyorsan.
Aynısından varsa bakalım. Bakayım hayatım bedenine.
Duy paralar filan Şöyle vereyim.
Şu modelin aynısı olabilir miyim? Şöyle gel tatlım biraz.
Duyuyorum artık.
Birinde diyor.
Şöyle bakar mısın canım? yüz, yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen.
Tamam.
Evet, buranın.
Niye?
Şu modelin
Alırsan iki yüz yirmi T L.
yüz seksen.
aynısı.
E ben de diyorum sen bize on milyon almayacağım. on milyon değil mi bu?
Sıla.
Kemer yirmi T L.
Yok.
Modelin aynısı olacak hayatım.
Kalsın o zaman.
Kalsın.
Şu.
on milyon alıyor. Evden çokmuş. Şimdi kapılar on milyon.
Model büyük büyük.
Bari on milyon aldı diyorum.
Yok, aynı beden.
Arasın diyorum on milyon diyorum.
Tamam, halledeceğiz.
Bunu niye verdim? Bu da sizin ya.
Hallederiz işte. Aynen. Şimdi halledelim.
on milyon al diyorum. on milyon.
Ay tamam, bir tanesi değişti tatlım.
Tümünü ver kalsın o zaman.
Alacağız aynısından.
Yani iade et diyor.
He, iade et diyorum içinde.
Tamam hanımefendi.
on milyon alırsan alak diyorum.
on milyonu bırakamam maalesef. Baklava olmasın senden.
Ben kasada müşteriyle ilgileniyordum. Ee, iki tane bayan geldi. Böyle telaşlı bir halleri vardı. İşte sonra e, kemerin fiyatını sormuşlar elemanlarıma. Ben yirmi T L olduğunu söylemiş zaten, elemanlar biliyor fiyatını. Sonra bana sordu. Ben orada posta çektiğim için benim kafamı karıştırmak için post makinesini poşete ittirerek düşürdüler kasanın oraya. Ben sonra para sahte yani hissettim yani. Ondan sonra gittim e, patronuma sordum. Sonra patronum gerçek dedi. Ben de içeri gelince paranın üstünü verdim. Bana iki yüz T L miktarında bir para verdiler. Sonra paranın yüz T L'nin ucunu yırtmışlardı. Ben onu fark etmedim yırttıklarını. Kamerayı izleyince gördük. Sonra bana şey dedi, kemer ne kadar dedi, yirmi T L dedim. Tekrar sordu. Ee, sonra da bana şey dedi, parayı üstünü geri istiyorum dedi. Yani kendi verdiği parayı benden geri istedi. Ben de parasını verdim. Sonra gitti.